Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Avrasya'nın lider çevre teknolojileri fuarı IFAT Eurasia kapılarını açtı. Fuar 27-29 Nisan tarihleri arasında TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde siz ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.
Fuar gayet başarılı. Bu yıl katılımcı da fazla, hol sayısı da fazla gördüğüm kadarıyla. Fuar da bizim için hem tanışma hem buluşma noktası olduğundan dolayı biz de burada yerimizi aldık.
IFAT bizim yurt içinde ve yurt dışında Münih'te sürekli düzenli olarak katıldığımız fuarlardan bir tanesi. Altyapı, çevre sektörünün en önemli organizasyonu, fuarı diyebilirim.
This is the first time we come to the Turkey, and to be honest, thanks all the support from the Experience Center and can help.
İçerideki ziyaretçi sayısı, katılımcılarımızın memnuniyeti üst düzeyde.
Çevrecilikle alakalı çok büyük yenilikler ve yabancı firmalar potansiyel mevcut burada.
We are here at IFAT Eurasia because for us it's a big opportunity to know other customers, new customers, and to build a relationship with a lot of people. We think that it's a great opportunity and we are very happy to be here.
Çok güzel gerçekten. İlk defa geldiğim bir yer değil. Her defa geldiğimde de çok beğeniyorum. Çok güzel. Memnun kalıyorum yani.
Şu anda gayet güzel, pırıl pırıl bir yer yani.